Evet. Gerçekten 2022 YKS AYT'ye aday bir soru olarak görüyorum. Şimdi şu özelliği kullandığınız sorularla karşılaşmışsınızdır mutlaka. Şimdi ben buradaki ifadenin türevini alacağım. Eşitliğin her iki tarafının türevini alıyorum. Burada bir bileşke fonksiyon gibi düşünebilirsiniz bunu. F üssü x artı y çarpı, şimdi içinin türevini alıyorum. X ve y birer değişken. X'in türevi 1 artı toplamın türevini yapıyorum. Y'nin türevi 1. Yani x'in değişkeniniz x olduğunda türevi 1. Y de bir değişken. Türevi 1 eşittir. Şimdi burada da bir çarpma işlemi var. Çarpımın türevini uygulayacağım. Birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi. Şimdi türev alma işlemimiz bitti. Şimdi değer vereceğim. F4'ü biliyorum, işte f üssü 0'ı biliyorum, f üssü 4'te soruluyor. O zaman ben x yerine 0 vereyim, y yerine de 4 yazayım. Neden öyle yaptım? Şuradaki eşitlikleri kullanabilmek için bana soruda verilenleri. Şimdi devam edelim. Yani f üssü 4 çarpı 2 eşittir. X yerine ne yazdım? 0. F üssü 0 çarpı y yerine ne yazdım? 4. F4 artı x yerine 0 yazdım. F0 çarpı y yerine 4 yazdım. F üssü 4. Şimdi verilenleri bir yerleştirelim. F üssü 4 soruluyor zaten çocuklar. Bakın bu soruluyor. Bunu bulacağım. F üssü 0 neye eşit? 4'e. F4 neye eşit? 3'e. F0 neye eşit?
Sıfıra.
Hayır, bilmiyoruz. Bulacağız onu. Bunu da bulursak zaten tek bilinmeyen kalıyor. F üssü 4, onu buluruz. Peki F0'ı nereden bulabilirim? Tabii ki bana verilen eşitlikten bulabilirim. F0'ı bulmak için F4'ü biliyorum ya, 4'ü kullanacağım. Yani x yerine 0, y yerine 4 yazdığımda şuradaki eşitlikte yerine yazıyorum. F0 artı 4 eşittir F0 çarpı F4. Arka taraf 0 artı 4 burası da olacak. F4 olacak. F4 eşittir F0 çarpı F4.
F4'leri sadeleştirirseniz F0'ın 1 olduğunu bulursunuz. Burada da yerine yazdık 1'i. Şunlar soruluyordu. Bunlara da AA derseniz eğer 2A eşittir 12 artı A olur. Buradan da A'nın değeri 12 olarak bulunur. A dediğimiz neydi? F4'tü. Pardon, F üssü 4 12 olarak buluruz.